Dönün yaşadığımız coğrafyaya bakın. Bugün Filistin'de yaşanan olaylardan tutun en sıcak, en güncel. Suriye'ye bakın, Irak'a bakın, Libya'ya bakın, Lübnan'a bakın, Mısır'a bakın, İran'a bakın, etrafınızdaki bütün ülkelere bakın. Bütün ülkeler parçalanmakla karşı karşıya. Neredeyse hiçbiri siyasi bağımsızlığını elde edebilmiş vaziyette değil. Bu ülkeler siyasi ve ekonomik olarak, istikrar olarak bir şey sağlayamamışken yıllardan beri Türkiye Cumhuriyeti Devleti dimdik ayakta durabiliyor. İşte bizim bunlardan ayrıldığımız tek unsur bu ülkede Atatürk'ün Cumhuriyeti ilan etmiş olmasıdır. İşte bu cumhuriyet kıymetini bilin. Bunun kıymetini ancak kaybedince anlayabiliriz. Eğer bugün anlamazsak. Bu cumhuriyet bizim kendi kendimizi yönetebilmemizi sağlayan, kendi hürriyetimizi, kendi irademizi istediğimiz şekilde ortaya koyabilmemizi sağlayan sahip olduğumuz tek kuvvet. Bu cumhuriyet olmasa biz bugün birilerinin emri altında, birilerinin yönlendirmesi altında ve hiçbir iradesi, hiçbir hürriyeti, hiçbir özgürlüğü olmayan insanlar olacak. Dolayısıyla yüzüncü yılında Cumhuriyetimizi öyle bir kutlayıp öyle bir dünyaya göstereceğiz ki bize Cumhuriyeti yakıştıramayanlara da, bize Cumhuriyeti fazla görenlere de hepsine şu mesajı vereceğiz. Biz sonuna kadar bu Cumhuriyete sahip çıkacağız.